Evet arkadaşlar, Arya çok acıkmış. Arya'yla yemeğe geldik. Hadi bakalım.
Hadi gidelim.
Hadi çok acıkmış, gidelim bakalım. Koşma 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 Arya'cığım, yavaş. Yine saklandı. Nereye gitti bu Arya? Yakaladım seni. Gördüm ben seni zaten.
İyi akşamlar kardeşim.
Koşma aşkım, koşma bir tanem. Koşma kızım.
Hoş bulduk Ali Baba, nasılsın? Teşekkür ederim. Valla çalışıyoruz ha kardeş. Sen nasılsın?
Kolay gelsin.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Nereye oturalım Ali Baba?
Koşma koşma aşkım.
Kemal'im.
Ne kadar güzel. Dönemiyor musun?
Beni döndürürsün.
Döndürürüm tabii ki. Bir, iki, üç. Hazır mısın?
Hızlı.
Evet evet. Başladım.
Hızlı hızlı biraz daha.
Daha mı hızlı? Böyle mi?
Evet.
Böyle mi?
Evet.
Arya uçacaksın diye çok korkuyorum. Arya uçacaksın diye çok korkuyorum.
Evet.
Yavaş. <laughs> Daha hızlı sallamamı ister misin?
Hızlı salla.
Tamam. Salla değil de çevir diyelim bari. Çeviriyorum, çeviriyorum, çeviriyorum. Daha hızlı çeviriyorum, daha hızlı çeviriyorum.
Başım dönüyor.
Evet, başın dönüyor.
Ah, dans ediyorum.
Ah! Arya düşecek diye çok korkuyorum.
Şu an sağ sol mu oluyor?
Ah, evet yavaş, evet evet.
Hadi annemi yap. Biraz daha hızlı.
Ama önce yemeğimizi mi yeseydik acaba? Gel yemeğimizi seçelim.
Hayır.
<laughs>
Hayır. Hayır.
Eğleniyor musun aşkım? Ee, saçlarına dikkat et annem, araya takılmasın.
Eğleniyorum.
Bir daha çeviriyorum.
Çevir, hızlı çevir.
Evet, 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 evet. Daha hızlı, daha hızlı çevireceğim.
Hızlı hızlı, daha hızlı.
Uçuracağım seni. Daha hızlı çevirip uçuracağım seni. Evet.
Anne, sen yanıma gelsen.
İyi misin böyle? <laughs> Dik dur.
İyiyim.
Dik dur aşkım, dik dur aşkım. Uhu, eğleniyor musun aşkım?
Uhu.
<laughs>
What's your name? My name is... Ne arkadaşlar?
Ne?
Arya mı? Bak sen bana sor.
Arya, evet. What's your name?
My name is Arya.
Arya, evet.
Öğrenmiş oluyorum.
Evet.
Öyle de biliyorum.
Evet.
Almanya'ya gideceğim çünkü.
Evet kızım çünkü.
Onlar benim dilimde konuşacaklar, ben anlayacağım.
Evet. Evet.
Öbür dilden bilmiyorum çünkü.
İngilizce konuşacaksın.
Bir dilde biliyorum.
Evet, onlar İngilizce anlıyor çünkü, değil mi?
Almanca'ya giderseniz İngilizce konuşabilirsiniz.
Tabii ki ortak diliniz İngilizce olacak. Evet.
Almanya'da olabilir.
Evet.
Öbürü ters dönüyor. Ben ben dendir.
Diğerlerini de deneyelim mi? Diğerlerini de denememizi ister, ister misin?
Tamam, ben durduruyorum.
Tamam, dur dur. Hadi diğerlerine geçelim bakalım ne var. Çok güzel park yapmışlar ama, değil mi?
Ama bu yok daha. Bundan yoksa çevriliyor mu?
Evet, yoktu. Çevriliyor, evet çevriliyor anne, anneciğim. Gel.
Sanki şuradan.
Hadi gel önce yemeğimizi seçelim, sonra bir daha parka gelelim. Hadi gel.
Anne, şuraya yerimiz olsun mu?
Neresi?
Şuraya.
Göster bakalım neresi? Bakalım baban nereye oturdu? Baban oraya mı oturdu? Gel bakalım.
Aa, buraya atalım.
Gel. Aşkım nereye oturacağız?
Baba buraya.
Şuraya oturalım diyor ama orada tatlı yeniliyor herhalde. Gel aşkım gel.
Baba güzelim.